Cin, çocuğumuz dünyaya geldi. Adı Tianming. Bütün karların eridi. Güneş yüzünü gösterdi. Ama ben, ben çocuğumuzu kaybettim. Tianming, neredesin oğlum? Seni çok özlüyorum. Buna ben sebep oldum. Seni korumayı başaramadım.
Leydim, yemekler hazır efendim. Lütfen yiyin.
Geri götür, iştahım yok. Yemek istemiyorum.
Leydim, beni korkutuyorsunuz. Öğleden beri hiçbir şey yemediniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz lazım.
Çiyan, bütün gün benimleydin. Git dinlen biraz.
Ben yorgun değilim ki. Peki tamam. Mutfaktakilere sizin için atıştırmalık bir şeyler hazırlamasını söylerim. Bir şeye ihtiyacınız olursa eğer seslenin yeter. Müsaadenizle Leydim.
Odada başkası yok.
Kardeşim, akşamüstü teftiş sırasında haberim oldu. Tianmin'in kaybolduğunu öğrendim. Sen iyi misin? Bir gün içinde çöktüğünü görüyorum kardeşim.
Tianmin'i kim almış olabilir ki? Oğlum şu an sadece anne sütüyle beslenebilir. Uyumadan önce süt içmek isteyecektir. Emzirilene kadar ağlar hem. Tianmin henüz bir bebek. Kim ona bu kötülüğü yapmış olabilir ki? Başta ilk düşüncem, kendimi diğerlerinden soyutlar. Onlarla çatışmaya kalkmaz. Kendimi sadece Tianmin'le ilgilenmeye verirsem burada huzurla yaşayabileceğimizdi. Ama şimdi saraydaki tehlikeleri küçümsemişim.
Kardeşim, lütfen kendini suçlama.
Neyin var abi? İyi misin sen?
Şey, iyiyim. Küçük bir yara.
Nasıl oldu bu? Yoksa Çin kralının odasına giren suikastçı sen miydin?
Başarısız olsam da arkamda bir ipucu bırakmadım.
Nasıl bu tehlikeyi göze alırsın? Ya bir şey olsaydı?
Çin kralının canını alabilseydim ikiniz özgür kalacaktınız.
Abi, Çin sarayı sandığın kadar basit bir yer değil. Yinşen, o aslında bana...
Kardeşim, burada hapis kalmak mı istiyorsun? Eskisi gibi özgür olmak, istediğin zaman istediğin şeyi yaptığın o günlere geri dönmek istemiyor musun?
Tianmin'i bulmam gerek. Bu her şeyden önemli. Bu saray çekişmelerle dolu. Herkes güç ve mevki peşinde. Tianmin aynı zamanda bir prens. Büyüyüp vakti geldiğinde taht üzerinde hak sahibi olacak. Belki hep hedefteydi ama ben göremedim.
Azmettirici kim olursa olsun amaç belli. Önce Tianmen'i kaybetmeni sağlamak, sonra saraydaki konumuna saldırmak. Kuşkusuz çok yakınımızdalar.
Abi, harem ağasının bugün sarayı aramada eşlik ederken tutumu hayli rahatsız ediciydi.
Harem ağası Cao mu? Ne demek istedin?
Bugün sarayı aramama eşlik ederken bana hissettirdiği bir şey vardı. Sanki Tianmin artık burada değil der gibiydi. Sanki onun nerede olduğunu biliyordu. Ya da ben aşırı endişeli olduğumdan öyle hissettim. Bilmiyorum abi.
Tianmen'i kaçıran oysa bundan ne elde edebilir ki? Ne olursa olsun Tianmen'i bulmak için her şeyi yapacağım.
Abi lütfen. Senin buna karışmanı istemiyorum artık. Hem yaralısın sen.
Buraya senin için geldim. Çektiğin acıyı nasıl göz ardı edebilirim? Merak etme, dikkatli olurum.
Majesteleri, ordu ve saray muhafızlığına bağlı birçok asker burada. Prens Tianmin'i bulmak için uğraşıyorlar.
Hmm. Majesteleri hala çok genç. Başka çocuk yapmalı. Kaybettiği tek şey asil soydan gelmeyen bir prens adayı. Birkaç güne kalmaz tamamen unutur.
Haklısınız. Gerçi bazı dadılar ve hizmetkarlar için bu o kadar kolay değil.
Lady Chu ne yapıyor? Sarayda bu kadar kargaşa varken hırslarına gem vurması iyi olur.
Lady Chu kendi sarayında tütsü yakmakla meşgul. Ana kraliçem endişe etmesin.
Chu genelde sabırsızdır. Bu mesele önemli ya da önemsiz olabilir. Ama asla bu işe karışmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.